Herkese merhabalar. Ağır Sıklet Boks kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda Wilder'ın Helenius nakavtı ve geleceği hakkında konuşacağız. Tabi e, Wilder beklediğimiz gibi e, karşılaşmayı nakavtla kazandı. E, ve bu birinci roundda olması da gayet e, beklenilen bir şeydi. İlk üç round içerisinde e, knockout bekliyorduk ve birinci roundda e, Helenius'u knockout ederekten e, tekrardan e, övgüleri üzerine topladı Wilder. Tabi e, bu karşılaşmayı hani maç öncesi videosunda tam nokta atışı e, knockout'ı tahmin ettik aslında. Çünkü dikkat ederseniz maç öncesi videosunda demiştim ki e, Tyson Fury üç karşılaşmasında kısa mesafeden rakibini avlamıştı. Bu çok önemli bir şey ve bu şeyi e, Helenius karşısında e, Tyson Fury'ye karşı uyguladıkları, yani öğrendiklerini e, uygulayacak demiştik. Nitekim öyle de oldu. Ve gayet güzel yakın mesafeden e, rakibini avlayaraktan karşılaşmayı kazandı. Dilerseniz önce bir knockout'u görelim. Evet, burada yakaladı ve düşürüyor. Tekrarına da bir bakalım. Ağır çekim. Evet, burada çok sağlam bir şekilde yakaladı. Ondan sonra da zaten uzun bir süre Helenius ayağa kalkamadı. Tabii e, Wilder dediğim gibi yakın mesafeden rakibini yakaladı ve çok seri bir şekilde yakaladı. Bu e, aklımıza şeyi getirdi. Hani öncelerden yine böyle yakın mesafeden e, rakibi Artur Szpilka'yı da yine düşürmüştü. Onda da yine kilosu çok düşüktü ve gayet e, tıpkı o zamanlardakine benzer bir şekilde Wilder e, geldi. Ve bu e, kilo vermesi de onu bayağı da hızlandırdı. İşte ayaklarının durumu vesaire, bunlar gerçekten ringi güzel kullandı. E, rakibiyle de mesafeyi gayet güzel iyi ayarladı. Ve zaten burada da hani knockout'a şey olmadan önce rakibiyle arasındaki mesafeyi göstereceğim size. Yani rakibi üzerine çekip ondan sonra onu düşürmesi gerçekten önemli oldu. Bakın burada tekrar izleyelim.
Evet, bakın burada geri çekiliyor ve ardından işte burayı bahsediyorum. Rakibini avlıyor. Bu çok önemli bir şey. Zaman içerisinde Wilder bunu e, yani ciddi anlamda tecrübe etti ve kullanmaya başladı. Bu da tabii gayet güzel bir durum. Şimdi Wilder e, geleceği gerçekten e, parlak. Önünde Usyk maçı da olabilir. İşte şey bahsediliyor. Andy Ruiz'den bahsetti. O maç da olabilir. Muhtemelen e, Andy Ruiz maçıyla devam edecektir bir sonraki karşılaşmasında. Ve onun ardından da artık e, şampiyonluk maçına çıkabilir ya da Joshua ile de e, dövüşüp ondan sonra da çıkabilir ama Wilder artık tekrardan bir kemer maçına çok ama çok yakın. Robert Helenius tarafına gelirsek Helenius da artık bundan sonra yavaş yavaş e, tepeden düşmeye başlayacaktır ve emeklilik yolunda ilerleyecektir. Helenius'la alakalı çok fazla söyle bir şey, e, bir şey söylemeye gerek yok. E, Wilder gerçekten e, bir round da olsa o bir round içerisinde ringi gerçekten e, güzel kullandı. Rakibiyle mesafesini iyi ayarladı. Ayakları da gayet güzeldi. E, Tyson Fury üç karşılaşmasında biliyorsunuz bayağı bir ağırdı. Ama bu karşılaşmaya zayıf gelerekten bence gayet doğru bir iş yaptı. Zaten bunu maç öncesinde de söylemiştik. Ve bunun meyvelerini de aldı. E, tabii e, Wilder yavaş yavaş, hani geçen seneler içerisinde her zaman söylüyorum, Tyson Fury gibi bir boksörle üç defa maç yapmak büyük bir fırsattır. Onlardan e, işte tecrübeleriyle beraber gerçekten e, hep üzerine koyarak gidiyor e, Deontay Wilder. Sadece e, birazcık daha hani e, şey yapması lazım, sık maç yapması lazım. Bunları yaparsa e, belki de şampiyonluk yolunda çok önemli bir adım atmış olacak ve önemli isimlerle de yine karşılaşmaya devam etmesi lazım. Robert Helenius'un üzerindeki rakiplerle, yani ilk yirmi içerisindeki mutlaka bir rakiple dövüşecektir bir sonraki karşılaşmasında ve bu da Andy Ruiz olması bekleniyor. Bakalım e, neler göreceğiz. E, Andy Ruiz ile mi yoksa Joshua ile mi karşılaşacak? E, ona göre yine değerlendirmelerimizi yaparız. E, buradan da topluluk sekmesinden biliyorsunuz bir boksör keşfettiğimi söylemiştim. O boksörle alakalı e, yakında video gelecek. O videonun ne zaman geleceğini paylaşacağım. E, bu video ile ilgili söyleyeceklerim e, bunlar. Sizin de düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza tabii e, son günlerde ciddi anlamda bir ilgi var. Onun için de teşekkür ederim. Lütfen yorumlarınızı yazın. E, birlikte boks konuşmak gerçekten çok güzel ve uzun zamandır özlediğimiz bir şey, bir şey açıkçası. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.